Android Auto Wireless. Bu cihaz ne işe yarar? Aracınızdaki Android Auto'yu kablosuz bir şekilde kullanmanıza yarar. Aracınızda Android Auto desteği varsa ve kablosuz özelliği aracınızın kendisine gelmiyorsa bu cihazı taktığınızda aracınız kablosuz bir şekilde Android Auto'ya bağlanmış olur. Aracınıza oturduğunuz anda Android Auto kullanıma hazır hale gelmiş olur. Şimdi ürünü bir açalım. Ürünü ben de daha önce kullanmadım. Şimdi hep beraber kuracağız. Bir adet kablo çıktı. Type-C, bir ucu USB. Güzel kaliteli bir kablo. Bu cihazımız küçük bir cihazmış. Çok fazla yer kaplayacağını zannetmiyorum. Ben şu bölüme koyacağım. Yani bu bölüme rahatlıkla sığıyor. Köşeye bir yere yapıştırırım büyük ihtimalle. Altı bu şekilde. Burada bir resetleme tuşu var. Şurada bir ışık var sanırım. Bu arkasında görmüş olduğunuz barkod telefona bir uygulama kurmak için. Bu uygulamayı da kuralım hemen. Şöyle göstereyim. Bunu tarattırdığınız zaman Android Auto Wireless tarayıcıda aç diyorum. Evet, Google Play'de gördüğünüz gibi uygulama çıktı. Bunu telefonumuza yükleyeceğiz. Bu uygulamayı ilk tanıtımda bir kere kuruyoruz. Bir daha uygulamayı tekrar kullanmamıza gerek yok bağlanması için. Yani açık kalmasına gerek yok bu uygulamanın. Telefonumuzda uygulamayı açtık. Oturum açmamızı istiyor. Google ile oturumumu açıyorum. Evet, burada bir takım açıklamalar var. Bu açıklamalara göre wireless kablosuz Android Auto'yu telefonumuzdan aktif etmemiz lazım. Versiyon bilgisi veriyor.
Buradaki yönergelere göre telefonunuzda ayarı yapmanız lazım. Buradan Open dediğiniz zaman Android Auto, telefonunuzda yüklü olan Android Auto'nun ayarlar kısmı geliyor. Burada kablosuz Android Auto'yu görüyorsunuz. Bunun açık olması lazım bu sistemin çalışması için. Ben de zaten açık durumdaymış. Şimdi Start diyoruz. Yeniden bir izin istiyor. Eşleştirme izni. Eşleştir diyorum. Not pair. Bağlandı diyor. Arabanız bağlandı diyor. Bakalım aracımıza. AA Wireless. Bir komut verelim.
Selam Başkan. Saat 14.10. Şu anda İstanbul'da hava 11 derece ve çoğunlukla güneşli. Bugün çoğunlukla güneşli ve sıcaklık en yüksek 11, en düşük 4 derece olacak. Trafik şu anda yoğun. Balıkesir Caddesi ve D100'ü kullanırsan arabayla iş yerine gitmen 21 dakika sürer.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi kablosuz bağlantımız var. Kablosuz bir şekilde aracımızda Android Auto'yu kullanabiliyoruz. Kablosuz cihazımız şu anda çalışıyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ekranımız bu şekilde geliyor. Cihazımız da burada gördüğünüz gibi çalışıyor. Kontağımızı kapattığımız zaman da yine çalışıyor. Anahtarı çektik. Cihaz yine bağlantısı var. Hemen gitmiyor. Daha önce de bahsettiğimiz gibi. Kontağı yine açtık. Kısa süreli dur kalk ve açlarda herhangi bir kesinti olmuyor. Bu yönden de güzel. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur.